Bu maçta da Galatasaray'ın dikkatli olması gereken bir konu tabii sakatlıklar. Dinamo Kiev bu konuda sıkıntılı bir takım. Açıkçası o beni biraz ürküttü. Biraz savunmada gereksiz bir sertlik, yani eski tabirle, amiyane tabirle bir kasaplık var. O açıdan Galatasaray'ın buna biraz dikkat etmesi gerekiyor. Tabii bu biraz Galatasaray'ın da pozitif bir durum. Victor Osimhen gibi yarım toplara, yani kendisinde olmayan, e, hakimiyeti kendisinde olmayan toplara gidip atlayan ve o toplara dokunup penaltı alabilen bir oyuncu. Osimhen öyle, Mertens öyle. Galatasaray bu konularda ceza alanında Dinamo Kiev'in bu aslında amatörlüğünü değerlendirebilir. Savunma anlamında aslında çok e, amatör bir takımdan bahsediyoruz. Hücum anlamında da penaltısız bir gol olan bir takımdan bahsediyoruz. Şimdi işin bu tarafına baktığımız zaman Galatasaray'ın çok net bir e, üstünlüğünü söyleyebiliriz. Ama az önce bahsettiğim koşu mesafeleri maçın kilit noktası. Yani bu maçta veya Avrupa'daki Rigas Şkola dair herhangi bir maça Galatasaray e, biz bu maçı kazanırız diye çıkamaz. Öyle olmadığını Rigas Şkola maçında gördük. Galatasaray'ın rakip kadar koşması, rakip kadar mücadele etmesi gerekiyor. Bir de üstelik Dinamo Kiev bu kadar koşup topla ilişkileri bu kadar kötüyken Galatasaray'ın topla hakimiyetini, oyun kurulumunu iyice geliştirmesi gerekiyor.